Herkese merhaba. Bugün iki Ocak İtalyan masalı okuyacağım. Kargaların Kadısı. Çok eski zamanlardan birinde yaşlı bir tüccar varmış. Napoli yakınlarında oğlu Cavonni ve karısı ile birlikte yaşarmış. Cavonni çok akıllı ve becerikliymiş. Kuşları da çok severmiş. Ufacık heybesini ekmek kırıntılarıyla, buğday, darı gibi tahıllarla doldurur, bütün gün ormanda kuşlara yem verirmiş. Bir süre sonra kuşlar da Cavonni'den kendilerine bir zarar gelmeyeceğini anlamış ve onu sevmişler. Bu iyi kalpli çocuğun ellerine, omuzlarına konmaya, yem, yemlerin onun elinden yemeye, sevinçle ona şarkılar söylemeye başlamışlar. Gel zaman git zaman Cavonni kuşların, kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün Cavonni'nin babası uzak bir yola gidecekmiş. Oğlunu yanına almış. Yolculukların dördüncü gününde baba oğul güvertede denize bakarken yanlarına iki martı konmuş. Martılar çığlık çığlığa bağırışıyorlarmış. Cavonni ise derin bir ilgiyle onları dinliyormuş. Babası merak etmiş. Ne diyor bu martılar? Çocuk omuzlarını silkmiş ve konuşmak istememiş. Ama babasının ısrarına karşı sonunda duyduklarını söylemiş. Bu geveze kuşlar saçmalıyor baba. Diyorlar ki çok yakın bir zamanda şans bana gülecekmiş. Hatta sen gelip benim elime su dökecekmişsin. Annem ise kurulanmam için havlu tutacakmış. Baba çok kızmış. Oğlunu hırsla itivermiş. Çocuk ise, ise böyle bir şeyi beklemediği için zaten dalgalar tarafından bir o yana bir bu yana sallanan geminin güvertesinde denize düşmüş. Deniz çok dalgalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Ama bir süre sonra bir başka gemi de oradan geçmiş, geçiyormuş. Azgın dalgaların arasında suyun üzerinde kalmaya çalışan çocuğu görüp kurtarmışlar. Geminin sahibi uzak bir ülkeye gidiyormuş. Orada çocuğa kralın hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir üç koca kara karga kralın çevresinden ayrılmıyormuş. Ne yapsalar ne etseler muhafızlar kargaları kovalayamıyorlarmış. Kralı kargaların gak gak seslerinden kurtaramıyorlarmış. Kargalar gece bile krala rahat vermiyormuş. Yatağın başından bir an olsun ayrılmıyorlarmış. Cavonni kargalarla sohbet etmeye başlamış. Onlara neden krala rahat vermediklerini sormuş. Meğer kargalar kraldan kendilerine kadılık etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargalar kralı olmak istiyor ama kimin kral olacağını karar veremiyorlarmış. Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış. Cavonni bunu krala anlatmış. Kral kargaların ne istediğini anlayınca çok sevinmiş. Yeniden yaşaması, Yaşama sevincine kavuşmuş. Canlanmış. Kargalar içinde en, en yaşlısını Kargalar Kralı olarak seçmiş ve kargalar uzaklardaki ülkelerine uçup gitmişler. Kral ise Cavoni'ye sadece ülkenin yarısını değil, bir, tane, bir tanecik kızını da vermiş. Sonra da kendisinin zaten yaşlı olduğundan bütün krallığını Cavoni'ye bırakmış. Çünkü kızın başka çocuğu yokmuş. Kızından başka çocuğu yokmuş. Cavoni çok iyi kalpli bir kralmış. Herkese yardım eder, yoksulları yedirir, içirir ve giydirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Cavoni onları hemen tanımış. Kendi anne ve babası olduğunu anlamış. Ama ihtiyarlar bu kudretli kralın kendi Cavoni'leri olabileceğini akıllarına bile getirememişler. Kral onları yemeğe çağırmış. Yemek öncesi ellerini yıkarken yaşlı adam hemen yanına gelip eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kurulaması için krala havlu tutmuş. Cavoni içini dolduran coşkuyu artık gizleyememiş. Mutluluk içinde anne ve babasının kollarına atılmış. Onları kucaklamış. Onlar ise kralın kendi evlatları olduğunu duyunca mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Cavoni'nin anne ve babası da sarayda onunla birlikte oturur, zamanları oldukça kuşları dinlerler. Kuşların onların bilmediği dünyalara dair her hikayeleri, bütün hikayelerini hep merak ederlermiş. Başka bir masalda görüşmek üzere.